Festivalimize kavuşmak üzereyiz. Bugün hem sizlerle beraber burada güzel istişarelerde bulunak hem de festivalimizi tanıtmak adına sizlerle bir ve beraber olmak istedik. Tekrar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Burada bizleri izleyen, bizleri dinleyen Hataylılarımıza, Hataylı hemşerilerimize ve bütün ülkede yaşayan bütün hemşerilerimizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bildiğiniz üzere bu yıl 6.sını düzenlemekte olduğumuz Zeytin, Zeytinyağı ve Gastronomi Festivalimizi 22 Ekim ve 23 Ekim'de inşallah hep beraber gerçekleştireceğiz. Her yıl geçtikçe artık Altınözü'nün zeytin ve zeytinyağının tanıtımını sizlerin aracılığıyla, sizlerin desteğiyle artık sadece Hatay'da değil, Türkiye'de değil, dünyanın birçok ülkesinde Altınözü zeytinyağı, zeytini aranır oldu. Biz de bu minvalde, bu yolda ne yapabiliriz derdinde olduk. Bundan sonra da inşallah bu Altınözü ile ilgili zeytin ve zeytinyağını hem tanıtmaya hem tattırmaya sizlerle beraber devam edeceğiz. Sevgili dostlar, kıymetli mensup arkadaşlarım, tabii 8. yılımızdayız. Altınözü'nde 2014'ten bu yana başladığımız, görevi aldığımız günden bugüne Altınözü'nü sosyal, kültürel ve ekonomik anlamda neler yapabilirizin derdinde olduk. Hamdolsun bir noktaya geldik, bir noktaya ulaşmış durumdayız ama yine bundan sonraki projelerimizde inşallah hem sosyal, kültürel anlamda hem de ekonomik anlamda ilçemizdeki projelerimizi tek tek hayata geçirmeye çalışacağız. Neler yaptık? Öncelikle isterseniz festivalden önce özetle hizmetlerimizden bahsetmiş olalım. 2014'te ilk geldiğimiz günde şu içinde bulunduğumuz en basit bir sosyal tesisimiz dahi yoktu. Biz bugün itibariyle sadece Hatay'ın 15 ilçesinden değil, diğer illerden dahi burada çok rahatlıkla, memnuniyetle misafir ettiğimiz çok misafirimiz var ve bununla onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Burada görmüş olduğumuz ve içinde bulunduğumuz yaklaşık 100.000 metrekareyi ihtiva edecek bir millet bahçesini yine Altınözlü hemşerilerimize, Hataylı hemşerilerimize kazandırmış olduk. Bununla beraber gençlerimize çok önem veriyoruz. Gençlerimiz üzerinde çok duruyoruz ve gençlerimize yönelik bugün itibariyle ilçemizde 2014'te başladığımızda bir tek halı saha bile yokken bugün hemen hemen 48 mahallemize yaymış durumdayız ve bugün itibariyle 20.sini biz tamamlamış durumdayız. 20 tane halı sahayı biz gençlerimize buluşturduk. Sporlarını, spor aktivitelerini bu alanlarda yapmaları konusunda büyük bir ortam sağlamış olduk.
Hemen yanı başımızda yine Gençlik Spor Bakanlığımızla beraber bildiğiniz üzere bir kapalı spor salonu yaptık. Bütün 23 bin öğrencinin bulunduğu bir ilçede öğrencilerimizin yine bütün aktivitelerini orada yapma imkanı buldular. Çok da memnunlar. Yine hemen yanı başımızda bugün itibariyle 384 konutu TOKİ aracılığıyla ve TOKİ işbirliğiyle yine buradaki hemşehrilerimize teslim etmiş durumdayız. Ve inşallah önümüzdeki, hatta geçen Cumhurbaşkanımızın açıklamış olduğu ikinci etap TOKİ'nin projesi içerisinde yine Altınözü ilçemiz payını almış durumda. 350 konut ikinci etap olarak planlandı ve önümüzdeki 2023 yılında inşallah bunların imalatına başlanacak ve en kısa bir sürede ilçemize teslim edilecek, hizmetlerine sunulacak. Bununla beraber sosyal anlamda neler yaptık? Dediğim gibi artık 15 ilçeden değil sadece Türkiye'nin birçok yerinden işte asma köprülerimizi gezmeye, cam teraslarımızı gezmeye, ters konaklarımızı gezmeye ve bunlar içerisinde güzel zaman geçirmek maksadıyla birçok misafirimizi buradan misafir etmekten büyük bir mutluluk duyduğumu ben bir kez daha ifade etmek istiyorum. Gençlerimizin asıl eğitim konusundaki yine her türlü projelerinde yanlarında olduk. Evet, fen işlerinde yapılan işleri şu an zaman kaybı olsun veya sayısal rakamlarla çok fazla kafanızı bulandırmayayım. Ama bugün itibariyle Altınözü'nün genelinde bütün mahalleler arası yollarla, mahalle arasındaki yollarla topladığımızda yaklaşık 150 kilometreye yakın bir sıcak asfalt dökmüşüz. Bu biraz bizim kendi bütçelerimizden, kendi imkanlarımızdan, biraz da karayollarıyla yaptığımız işbirliği neticesinde karayollarına ait ana arter yollarımızın %80'ini 90'ını bitirmiş durumdayız. Mahalle içlerindeki diğer ihtiyaçlarla ilgili de işlerimiz, parkelerimiz, asfaltlarımız devam ediyor. Çok amaçlı salonlarımız var ve hakikaten de mahallelerimizin çok ihtiyaç duyduğu, iyi günlerinde, kötü günlerinde, Allah kötü gün göstermesin, kullandıkları çok güzel salonlar var. Yaklaşık yine 16-17 tanesini, hatta şu anda devam eden 6 tane çok amaçlı salonlarımız var. Değerli dostlar, kıymetli basın mensubu arkadaşlarım. Evet, bunlar kolay olmuyor. Kıt kaynaklarla, küçük bütçelerle bitirmeye çalışıyoruz, tamamlamaya çalışıyoruz. Ama bugün asıl gündem konumuz olan ve zeytinciliği sadece Altınözü'nde değil, sadece Hatay'da değil, dediğim gibi dünyanın birçok ülkesinde artık biz Altınözü'nün zeytin ve zeytinyağını tanıtma konusunda projelerimiz, çalışmalarımız devam ediyor. İşte 22 Ekim'de sizlerle biraz sonra paylaşacağımız festivalimizin ana hatlarını ama İnanın çok renkli görüntülere sahne olacak bir festival olacak. Her yıl artık gitgide Altınözü bakımından çıtayı biraz daha üst taraflara taşıyacak bir festivalle karşı karşıyayız. Gastronomi konusunda yine yerimizi almaya çalıştık. Malumunuz gastronominin vazgeçilmezi zeytinyağı. Zeytinyağı her yemeğimizde hemen hemen soframızın her menüsünde bulunan bir ürünümüz, kutsal bir ürünümüz. Onun için gastronomi konusunda biz de varız dedik ve inşallah artık bu zeytinyağı konusunda sabahleyin de buradaki zeytinyağıyla iştigal eden iş adamlarımızla, yatırımcılarımızla bir arada bulunduk. Artık kurumsallaşan, markalaşan yatırımcılarımızın, müteşebbislerin olduğunu görüyoruz. Ve inşallah bundan sonraki dönemlerde artık daha fazla markalaşan, daha fazla kurumsallaşan firmalarla karşı karşıya kalacağız. Ve bu ne demektir? Bu şu demektir: artık 7 milyon zeytin ağacının bulunduğu bir ilçede buradan çıkan zeytin ve zeytinyağının artık markalaşmış, kurumsallaşmış firmalarıyla bütün ülkede ve dünyada yerini alması için çalışmalar hem yatırımcılarımız hem de bizim açımızdan devam edecek. Bununla beraber yıllardır mücadelesini verdiğimiz ve zeytin zeytinyağı konusunda büyük bir önem arz eden Zeytincilik Araştırma Enstitüsü yıllardır yatırım programında olmasına rağmen ancak bir türlü imalatına başlamadığımız bir kuruluşumuz vardı ve yaklaşık 11 ilin bütün zeytinyağı, zeytinle ilgili araştırmalarını, bütün işlemlerini görecek bir kuruluş haline gelecek. Ve biz geçen yıl 2021'in sonuna doğru geldiğimizde yıllardır dillendirilen, konuşulan ve ancak 2021 yılında biliyorsunuz güncelleşen birim fiyatlarının yüksekliğinden dolayı biraz geride kalan bir kuruluşun imalatına başlayamamıştık. Sayın Valimiz de, buradan Sayın Valimize de kıymetli milletvekillerimize teşekkür ediyorum. Büyük bir gayretle ve bizim büyük bir özverimizle Sayın Valiliğimizle yapmış olduğumuz protokol neticesinde taşın altına biz bütün vücudumuzu koyarak biz bu işin altında varız, yanında varız ve bu işin bitmesi konusunda her türlü desteği vereceğimizi ifade ettik ve protokolümüzü YÜKOP'la yaptık. Şu an %60'ı kabası biten bir yatırımı bitirmek üzereyiz. Ve inşallah hedef 31.12.2022'de Hatay'ımıza, ilçemize Zeytincilik Araştırma Enstitüsü'nü kazandırmaya çalışacağız. Vatana, memlekete hayırlı uğurlu olsun. Çok önemli bir kuruluş. Özellikle de Altınözü'nde olması ayrıca bir önem arz ediyor. Ben buradan bununla da bir sizinle paylaşmış olayım. Değerli dostlar, kıymetli basın mensubu arkadaşlarım. Evet, geldik festivalimize. Hatırlıyorsanız ilk 2017'de başladık. Bu yıl 6.sını düzenleyeceğiz. Artık Sadece yerel ziyaretçiler değil ve inşallah artık uluslararası misafirlerimiz de ağırlayacak pozisyona geldik. İnşallah kıymetli misafirlerimizle beraber festivalimize başlayacağız. 22 Ekim'de başlayacak olan festivalimize dün itibariyle teyidini aldığımız ve gelmesi kesinleşen başta bizim Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu misafirimiz olacak. Ve her zaman da bildiğiniz gibi 2 yıldır üst üste gelen önce Başbakan sıfatıyla Kıbrıs Başbakanı ve 2021'de Cumhurbaşkanı sıfatıyla yine burada Sayın Ersin Tatar'ı, Kıbrıs Cumhurbaşkanı'nı misafir etmiştik. Yine geçen hafta bir davetimiz oldu. İnşallah yarın öbürsü gün yine teyidini kesin verecekler. İnşallah çok olumsuz bir programlar olmazsa iştirak etmeye çalışacaklar. Tabii bunların yanında artık hem bizim siyasilerimiz hem de Ankara, İstanbul'dan olsun, büyük şehirlerden olsun ve Türkiye'nin birçok ilinden bu festivale katkı sağlayacak hem ziyaretçi sıfatıyla hem de kendi yeteneklerini ortaya koymak adına çok önemli misafirlerimiz var. Mesela Aşçılar Federasyonu Başkanı Zeki Bey, Zeki Açıkgöz Bey misafirimiz olacak. Turgay Başyayla yine TRT'de bu tanıtım programını yapan bir arkadaşımız yine bizim misafirimiz olacak. Ve geçen yılda misafir ettiğimiz yine Sahrap Hanım, Sahrap Soysal Hanım beraber olacak. Ve bu yıl aslında bütün bu onların organizasyonu yapan yine çok değerli bir kardeşimiz Doğukan Bey bütün hem gençlerimize, çocuklarımıza ve orta yaş vatandaşlarımıza hitap edecek çok güzel aktivitelerle renkli sahneler alacak bu festivalde. 2 gün dolu dolu geçecek. Bunların tabii 22'sinde geç saatlerde yine bütün hemşerilerimizle güzel bir buluşma konser vesilesiyle bugün Hatay'a hiç gelmeyen gençliğimizin idolü olan Rafet Erroman ilk gün konserde bizlerle beraber olacak. İkinci gün yine gençlerle, yine buradaki hemşerilerimizle Tuğçe Kandemir beraber olacak. Bunları yaparken hem eğleneceğiz hem bu zeytin ve zeytinyağı konusunu biz bütün Türkiye'de olduğu gibi diğer dünyanın birçok ülkesinde de tanıtmak için çalışmalarımız, projelerimizi inşallah hep beraber sizlerle paylaşmış olacağız. Buradaki amacımız şu, buradaki amacımız evet festivaller eğlence yeridir. Ancak 2017'den bugüne kadar bizim üzerinde durduğumuz bir nokta var ve çok önemsiyoruz.
Biliyorsunuz bizim ilçede bulunan 7 milyon zeytin ağacının yıllardır ata dede kültürüyle gelişmiş yöntemlerle gidip işte Ekim'in sonlarına doğru başlayan bizim sezonumuz var. Hasadımız başlar. Gideriz oradaki zeytinlerimizi toplarız. İşte prese dediğimiz işletmelerde sıkarız. Yarısını prese sahibine, diğer yarısını da evde de zahrede kullanmak üzere böyle bir yöntemde yıllardır. Ancak şunu anladık ki Altınözü zeytin ve zeytinyağının tadımsal olarak, kalite olarak ciddi anlamda birçok bölgenin ürünleriyle yarışacak pozisyonda ve inanın ben şahsen birçok ile birçok yere beraber götürdüğümde hediye olarak takdim ettiğimizde ikinci, üçüncü kez kesinlikle parasal karşılığında ne olur başkanım bize bu zeytinyağından bulun, gönderin, almak istiyoruz ve çok miktarda da talep edilenleri gördük, edenleri gördük ve şunu öğrendik ki Altınözü'nün zeytinyağının hem tadımı hem kalitesi açısından birçok bölgenin zeytinyağının önünde olan bir üründür. Onun için amacımız şu: çiftçimizin ilk adımından son noktasına kadar, fidesinden tutun ta zeytinyağı mamulü olana kadar her türlü süreçte emeğinin karşılığını alsın istiyoruz. Bu da artık burada yapılacak eğitimlerle, burada yapılacak çalışmalarla, çalıştaylarla biz hemşerilerimize bu konuda hizmetlerimizi inşallah devam ettireceğiz. Tekraren ben buradan sizin aracılığınızla, başta sizin buradaki katılımcılar olmak üzere bütün bizi izleyen, bizi dinleyen, başta Hataylılar olmak üzere, Hataylı hemşerilerimiz olmak üzere bütün ülkede yaşayan hemşerilerimizi 22 Ekim'de bu festivalimize davet etmek istiyoruz. Büyük bir mutluluk duyarız, büyük bir onur duyarız burada misafir etmekten ve inşallah bu festivalimizin ilçemize, ilimize, memleketimize hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinize sevgi, saygı, muhabbet sunuyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bu arada sorusu olan arkadaş varsa.
Başkanım, trafiğin önüne geçmek için gece 12'ye kadar hem buranın minibüsleri hem de büyükşehirden veya Antakya Belediyesi'nden gece 12-1'e kadar arabalar çalışsa trafiğin önüne geçeriz mi biraz? Çünkü araba yoğunluğu çok oluyor.
Gidiş gelişi kolaylaştırmak adına konuşuyorsunuz.
Evet.
Aracı olmayan ve trafiği
Antakya'dan da gelmez işte.
inşallah o konuda tedbirlerimizi alacağız. Birçok alanda park etme olanağı sunacağız. O konuda da arkadaşlarla bir çalışma yapıyoruz. İnşallah o konuda da bir destek vereceğiz.
Aracı olmayanlar için başkanım.
Sayın Başkan.
Doğru. O konuda da bir servis koymayı düşünüyoruz. Belli saatler aralığında.
Sayın Başkan, Abdullah Çalışkan ben.
Teşekkür ederim.
Başkanım, festivale ayırdığınız bütçe hakkında biraz bilgi alabilir miyim? Ne kadar bir bütçe ayırdınız?
Abdullah kardeşim, öncelikle teşekkür ediyorum bu soru için. Şöyle, bizim Altınözü Belediyesi'nin bütçesinin zaten birçok belediyenin Belediyedeki bütçelerin bir aylık firmalara kestiği fatura karşılığında hepiniz biliyorsunuz. Daha da rakamsallaştırayım. Benim yıllık bütçem 40 milyon para. Bu 40 milyonla bu işleri nasıl yapıyorsunuz diye sorabilirsiniz. Evet, seve seve yapıyoruz, seve seve de yaptık.
Yani sorabilirim yani sordum. Hani kıt kanat dediniz ya.
Bizim özelliğimiz şu, özelliğimiz küçük paralarla, küçük bütçelerle çok işler yapmak, çok işler başarabilmek. Bunun bütçesi çok büyük bir şey değil. Söyleyeceğim, bitince sizlerle paylaşacağım. Ağzınız açık kalacak. Biz bu işleri çok öyle para ödeyerek yapmıyoruz. Ondan emin olun. Öyle konserlere, bir konsere efendim 1 milyon paraları ödeyecek zaten paralarımız yok bizim. Ondan emin olun.
Sormaktaki amacım da buydu Sayın Başkanım.
Yok, öyle bizim çok böyle paralar ödeyecek halimiz yok.
Teşekkür ederim. Böyle bir açıklık getirdiniz, sağ olun.
Bir şekilde Rabbim götürüyor. Onu söyleyeyim sizlere.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Başkanım, şey sormak istiyorum. Konaklamayla ilgili Altınözü'nde bir çalışma yapıyor musunuz? Bir, iki, şimdi zeytincilik ve zeytin festivali yapıyoruz ama bu bölgede bir kooperatif kurup vatandaşların ürünlerini kooperatif aracılığıyla satmaları için bir çalışmanız ya da böyle bir çalışmanız var mı?
Tabii ki teşvik ediyoruz. Belediyeler olarak biz çok kooperatif kurma şansına sahip değiliz. Ancak biz şöyle kadınlarımıza yönelik, bayanlarımıza yönelik kendi el emekleriyle ürettikleri yöresel ürünlerimizi üretip pazarlayacak, hem kendilerine katkı sağlayacak bir kooperatifimiz var. O ayrı, ancak sizin sorduğunuz zeytin ve zeytinyağı ile ilgili kooperatifler var. Burada bizim ilçemizde Güneydoğu Anadolu Kooperatifine bağlı olarak bir şube şeklinde çalışan bir kooperatifin olduğunu biliyorum. Tabii buradaki bizim üreticilerimiz, çiftçilerimiz ve buradaki iş adamlarımız bu konudaki adımlarının atıldığını biliyorum. Biz de onlara destek vereceğiz. İnşallah tabii biz de onu destekliyoruz. Tabii değerli dostlar, ben bir konuyu es geçtim. Kooperatifin yanında bizim Altınözü'nde asıl üzerinde durduğumuz ve büyük, büyük mesai harcadığımız, gayretle çalıştığımız bir projemiz var. Altınözü Karma OSB. Altınözü Karma OSB sadece Altınözü ile ilgili değil, inşallah Hatay'ı şaha kaldıracak bir proje ve bugün itibariyle yaklaşık 120 yatırımcımız Karma OSB'ye müracaat etmiş durumda. Geçen hafta itibariyle tüzel kişiliği kuruldu. İnşallah bundan sonra altyapı çalışmalarına yine dediğim gibi müteşebbis heyeti var. Başta valiliğimiz olmak üzere biz de o heyetin içerisindeyiz Altınözü Belediyesi olarak. İnşallah 2023'ün ilk yarısında altyapı çalışmalarına başlayacağız ve 2024'ün de ilk yarısında üst yapı çalışmalarını başlayabilecek bir hal alacak şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Biliyorsunuz buradaki Altınözü'nde kurulacak Karma OSB Hatay'ın tek teşvikli OSB'sidir. 6.
Bölge teşvik kapsamında bulunan bir OSB'miz ve Antakya OSB'den çok daha önemli bir OSB halinde. İnanın şu an içinde o müracaatta bulunan yatırımcılarımız 1000, 2000, 3000 kişi istihdam ettirecek yatırımcılarımız var. Bu inşallah Altınözümüze bir tarih olacak. Tarih yazacağız bu projeyle beraber. Bunun üzerinde çok duruyoruz. Bunu da çok önemsiyoruz. Ben de burada sizin aracılığınızla hemşehrilerimize bir paylaşmış olayım.
Konaklama açısından otel ya da pansiyon, apart olacak mı başkanım? Bu konuda.
Mehmet kardeşim teşekkür ediyorum. Tabii bütün işleri belediyeler yapmaz. Biz buradaki vatandaşımızın önünü açarız. Yeter ki bu konuyla ilgili bir müracaat olsun. Hem otel konusunda hem diğer sosyal tesislerle ilgili yeni yeni projeler, yeni yeni çalışmalar var. Bu konuda inşallah biz de buradaki hemşehrilerimizin önünü açmak için çaba göstereceğiz.